Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden günün sorusu ekranda. Lacazette Arsenal'e hangi takımdan transfer olmuştur? Merak ediliyor. Son olarak ayrılma veya kalma ihtimalinin yarı yarıya olduğunu vurgulamıştık. Paris Saint-Germain Başkanı'na Cristiano Ronaldo'yu transfer edecek misiniz diye soruldu. Paris Saint-Germain Başkanı ise soruya şöyle yanıt verdi. Ronaldo her gün daha iyi olma arzusuyla motive olmaya devam ediyor. Ronaldo'nun bu iradesine hayranım. İbrahimovic, Beckham gibi futbolcular burada oynadı. Ronaldo'nun da Paris Saint-Germain forması giymesi söz konusu dedi. Başkan anlayacağınız gibi pek net bir cevap vermedi. Ama Ronaldo'nun transferine de tam olarak kapıları kapatmadı. Önceden de dediğimiz gibi burada Ronaldo'nun kararı önemli rol oynayacak. Önce Juventus'tan ayrılıp ayrılmayacağı kesinleşmeli. Sonra kendisine aday olan takımlar ile görüşecektir. Juventus ile Cristiano Ronaldo'nun iki yıllık bir sözleşmesi bulunuyor. Hakan Çalhanoğlu için Napoli ve Roma başta olmak üzere birçok kulübün ismi anılıyordu. Ancak Türkiye'ye gelme gibi bir durumu pek söz konusu değildi. Çünkü oyuncu Avrupa'da kariyerine devam etmek istiyor. Gelecek sezon Milan teknik direktörü olması düşünülen Ralf Rangnick ise bu konu hakkında konuştu. Hakan'la görüştüm. Ona Milan efsanesi olacağını söyledim dedi. Hakan Çalhanoğlu ise transferi hakkında şu şekilde konuştu. Şu anda maçlara odaklanmış durumdayım. Zamanı gelince menajerimle birlikte iyi bir çözüm bulmayı umuyoruz dedi. Hakan için eskiden Milan'dan ayrılma oranı daha yüksek görünüyordu. Ancak şimdilerde yeniden Milan'da kalmaya yakın gibi gözüküyor. Haftalardır dediğimiz olay gerçekleşti. Coutinho'nun bonservisini Bayern Münih almadı. yüz yirmi milyon avro ödemeleri lazımdı. Bu onlara fazla geldi. Oyuncu Barcelona'ya dönecek. Ancak Barcelona'da kalması pek beklenmiyor. Yeniden Premier Lig'e gideceği uzun süredir konuşuluyor. Kendisine Chelsea ve Newcastle United aday. Arada başka takımların da ismi tabii ki geçiyor. Büyük ihtimal Barcelona'ya parayı en çok veren Coutinho'yu alacaktır. Ama hiçbir kulübün Coutinho için seksen milyon avro bandını aşması beklenmiyor. Coutinho bu sezon Bayern Münih'te dokuz gol sekiz asistle oynadı. Gonzalo Higuain, onun için geçen hafta River Plate iddiasını sizlere söylemiştik. Oyuncu ülkesine dönecek gibi. Kendisi de kariyerini altyapısında yetiştiği River Plate'de bitirmek istiyor. Onun için ligimizden çıkan iddialar ise pek gerçekçi değil. Oyuncunun karşısında iki seçeneği olduğu düşünülüyor. Ya Juventus'la olan bir yıllık sözleşmesini tamamlayıp River Plate'ye gidecek ya da bu sezon sonu direkt River Plate'e gidecek. Çünkü annesinin bildiğiniz gibi rahatsızlıkları var. Bundan dolayı Higuain annesinin yanında Arjantin'de hem de altyapısında yetiştiği kulüpte oynamak istiyor. Liverpool'da forma şansı bulamayan ve yedek kulübesinde çakılı kalan Shaqiri'nin Liverpool'dan ayrılmaya hazırlandığı öğrenildi. Oyuncu kalmayı düşünüyorum diyordu. Ancak söylentilere göre o da bu durumdan vazgeçmiş. Galatasaray ise Shaqiri için bir plan hazırladı. Oyuncunun bildiğiniz gibi her dönem adı Galatasaray'la anılıyor ama gelmiyordu. Galatasaray'ın bu seferki planı ise şu: Şampiyonlar Ligi'ne gitmek. Eğer Galatasaray bu yılda birinci olur ve Şampiyonlar Ligi'ne gider ise Fatih Terim'in özellikle istediği Shaqiri için Liverpool ile temas kurulacak. on altı milyon avro gibi bir piyasası olan Shaqiri ise Galatasaray ancak satın alma opsiyonu ile kiralayabilir. Batshuayi Chelsea'den ayrılacak gibi. Geçenlerde onun için Galatasaray iddiasını konuşmuştuk. Fenerbahçe'nin de bu transfere dahil olduğu öğrenildi. Oyuncu on altı maçta bir gol atarak piyasa değerini oldukça düşürdü. Onun için yedi sekiz milyon avroları konuşuluyor. Hatta daha da bu rakamın düşebileceği bile düşünülüyor. Batshuayi Chelsea'den ayrılmaya sıcak bakmakta. Ancak Süper Lig'i tercih eder mi o tam olarak bilinmiyor. Fenerbahçe'nin ise elinden bir oyuncusunu çıkarması durumunda listesine aldığı Batshuayi'ye teklif sunacağı kesin. Ancak dediğimiz gibi önce bir oyuncuyu satıp kasasını güçlendirecek Fenerbahçe. Galatasaray ise Telles'ten haber beklemekte. Porto'da oynayan oyuncu herhangi bir takıma transfer olur ise Galatasaray o transfer rakamından yüzde on pay alacak. Telles için ise son olarak Paris Saint-Germain konuşulmaktaydı. Paris Saint-Germain'in Telles için otuz milyon avro civarı ödemeyi düşündüğü öğrenildi. Eğer Porto ve Paris Saint-Germain otuz milyon avroda anlaşır ise Galatasaray üç milyon avro kazanacak. Pek yüksek bir rakam değil ama Galatasaray bu rakamı transfer bilançosuna ekleyerek kar edecektir. Tabi Telles Porto'dan gidebilecek mi göreceğiz. Fenerbahçe ise İrfan Can Kahveci için aday durumunda. Fenerbahçe bildiğiniz gibi Başakşehir'den, onun dışında Edin Visca'yı da istemekte. Ancak Fenerbahçe'ye bu iki transferde de rakip çıktı. Sevilla. Sevilla Edin Visca ve İrfan Can Kahveci için Başakşehir'e teklif sunacak. Başakşehir ise bu sene de şampiyon olamaması durumunda az da olsa daralmaya gidecek ve bundan dolayı Sevilla'nın teklifini kabul etmesi bekleniyor. İrfan'ın da Avrupa'da oynama hayali var. Ancak Edin Visca Avrupa yerine Fenerbahçe'yi tercih edebilir. Çünkü Visca'nın da hayali Fenerbahçe'de oynamak. Beşiktaş'ta ise gündem Ricardo Quaresma ve Gökhan Töre. Quaresma'ya Beşiktaş yönetiminden izin yok. Oyuncu dönmek istiyor ama Beşiktaş yönetiminin bunu düşüneceği pek sanılmıyor. Sergen Yalçın ise Malatyaspor'da da beraber çalıştığı Gökhan Töre'yi kadrosunda istiyor. Gökhan Töre de eskiden Beşiktaş'ta oynamıştı. Malatyaspor Başkanı ise sezon bitince oturulur görüşülür. Gökhan'ın Malatya ile sözleşme uzatma opsiyonu bulunmakta dedi. Yani Gökhan Töre için de şu anda net bir şey yok. Ama Quaresma büyük ihtimal Beşiktaş'a dönmeyecek gibi. Tabii eğer taraftar Beşiktaş yönetimine bastırmazsa. Chelsea'de Olivier Giroud'un geleceği merak ediliyordu. Devre arasında ayrılma noktasına gelmişti. İtalya'nın yolunu tutacaktı. Bunu kendisi söylüyordu zaten. Ama Chelsea'de kalmaya devam etti. Sezon sonunda sözleşmesi bitip serbest kalacaktı. Ligimizde dahil birçok kulüp onun transferi için harekete geçmişti. Bonservissiz bir Giroud'u herkes ister. Ancak olmadı. Chelsea oyuncusu ile beklenmedik bir şekilde bir yıllık sözleşme uzattı. Bunun nedeni ise büyük ihtimal Giroud'un Euro iki bin yirmi birde Fransa milli takımın kadrosunda yer almak istemesi. Giroud bir yıl daha Chelsea'de. Bakalım on bire girebilecek mi? Evet, Bayern Münih ve Borussia Dortmund'u karşı karşıya getirecek bir transfer için Bayern Münih adımını atmaya hazırlanıyor. Jadon Sancho. Onun için Manchester United'ın ismi sık bir şekilde bildiğiniz gibi anılıyor. Bayern Münih de transfere dahil olacak gibi. Borussia Dortmund Sancho için yüz yirmi milyon avro civarı bir rakam talep ediyor.
Bayern Münih ise ilk olarak Leroy Sané transferini bitirmek istiyor. Bitirme de aşamasındalar. Ondan sonra Sancho'ya da yönelecekler. Ancak Dortmund önceden yaptığı gibi rakibine en önemli koz oyuncularından birini satarak rakibini yükseltmeye devam edecek mi? Göreceğiz. Aubameyang Arsenal'den ayrılacak. Bunu daha önceden size söylemiştik. Oyuncu için Real Madrid ve Inter dört koldan taarruz içerisinde. Paris Saint-Germain ise Cavani ayrılacağından, Icardi'nin de daha elde tutulup tutulmaması belli olmadığı için daha tam net bir adım atmış değil. Ancak transfer sezonunun başlamasıyla birlikte Arsenal ile bir görüşmede bulunacaklar. Aubameyang'ın hayali ise Real Madrid'de oynamak. Ancak süreç ne gösterir o bilinmez. Çünkü Real Madrid'in de listesinde Aubameyang'dan önce başka isimler de bulunmakta. Aubameyang için de durum bayağı karışık. Bakalım bu karmaşayı Aubameyang'ı transfer ederek hangi takım çözecek? Manuel Neuer ve Bayern Münih arasında bir kriz yaşanmıştı. Neuer sözleşmesini Bayern ile beş yıl daha uzatmak istemişti. Bayern Münih ise iki yıl daha. Bu krizden sonra Neuer'in ismi birçok kulüple de anıldı. Bayern Münih'ten ayrılacağı da sık sık konuşuldu. Ancak taraflar orta noktayı bulmuş ve Bayern Münih ile Neuer üç yıl daha sözleşmesini uzattı. Neuer otuz dört yaşında, otuz yedi yaşına kadar halen Bayern Münih'te devam edecek. Neuer sözleşmesini uzattıktan sonra şöyle konuştu. Kendimi çok rahat hissediyorum. Bayern Münih Avrupa'nın en iyi futbol takımlarından biri dedi. Bu devre arasında Fenerbahçe'den Inter'e kiralanan Moses'in geleceği ise belirsiz. Oyuncu için Inter Chelsea'ye fiyat sordu. Chelsea ise Moses için on milyon avro talep etti. Conte'nin de artık gözünden düşen Moses için Inter bu rakamı ödeme konusunda pek emin değil. Sezon sonunda bundan dolayı Inter yönetimi Moses hakkında kararını net olarak verecek. Moses Chelsea'ye döner ise Chelsea'de de kalma imkanı da yok. Frank Lampard Moses'i kadrosunda düşünmemekte. Chelsea'ye eğer geri dönerse nereye gideceği merak ediliyor. Manchester United ise stoper arayışı içinde. Çağlar Söyüncü'yü istedikleri biliniyor ama bu biraz zor. Diğer isimler için de çalışmalarını sürdürüyorlar. Son olarak gündemlerine Umtiti'yi aldılar. Barcelona'da Umtiti'yi gönderip yerine yeni bir isim almayı düşünüyor. Manchester United'ın buradaki tek sıkıntısı ise Umtiti'nin çok sık sakatlanması. Çünkü Umtiti Barcelona'da sakatlıklardan dolayı form yakalayamadı. Yoksa potansiyeli oldukça yüksek bir oyuncu. Manchester United şimdilik Barcelona'ya resmi teklifini henüz sunmadı. Bahis oynama gerekçesiyle bu yazın sonuna kadar futboldan men yiyen Sturridge'in sözleşmesini Trabzonspor feshetmişti. Oyuncu için ise Amerika kulüpleri harekete geçmiş durumda. David Beckham'ın kulübü Inter Miami ve Amerika'nın önemli kulüplerinden D C United Sturridge'e teklifini sunacaklar. Sturridge maalesef Süper Lig'de ağız tadıyla bir futbol oynayamadı. Tabii ki bu kendi hatası. Trabzonspor'un değil. Wolverhampton'da Adam Traore ile birlikte patlama yapan Jimenez'in geleceği ise merak konusu. Menajeri Jimenez'in adının Juventus ve Manchester United, Real Madrid gibi kulüpler ile anılmasının çok güzel olduğunu söyledi. Ancak oyuncu için şu anda Wolverhampton'a net ve resmi bir teklif geldi mi bilinmiyor.
Jimenez Premier Lig'de yirmi dokuz maçta on üç gol altı asist yaptı. Wolverhampton onun için otuz sekiz milyon avro ödemişti. Günün anketinde ise Real Madrid sizce hangi forveti transfer etmeli? Harry Kane mi? Aubameyang mı? Haaland mı? Icardi mi? Yoksa Jimenez mi? Yukarıdaki butonundan fikrinizi belirtebilirsiniz. Bana sorarsanız Icardi Real Madrid'e çok yakışır.